Değerli misafirlerimiz, bizi böyle sevinçli günümüzde yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ediyoruz. Hepinize hoş geldiniz diyoruz. Allah razı olsun. Aşevi ve hizmet binamız olarak biz burayı o şekilde dizayn yaptık. İnşallah Allah nasip ederse burası bodrum. Üstünde aşevimiz, onun üstünde ikinci el giyim yerimiz var. Bir üstünde de dernek binamız şekliyle. Bu altıda bodrumu da ikinci el eşya, çekyat, buzdolabı, televizyon tarzında, halı kilim tarzında bu tür yer olarak dizayn ediyoruz inşallah. Yani böyle dört kata bu şekilde tamamla. Allah ömür verse Rabbim inşallah yardım eder. Bu şekilde yapmayı düşünüyoruz. Rabbim öncelikle bizlere yaptığımız işlerde bizleri riyadan, gösterişten uzak eylesin. Bizlere böyle gerçekten ihtiyacı olan insanlara ulaşmayı nasip eylesin. Gerçekten ihtiyacı olan insanları da bizler buldursun diyoruz. Buyurun size bakın.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rab, bizlere sayamayacağımız kadar maddi manevi nimetler lütfeyledin, sonsuz hamdü senalar olsun. Aramadan imanla şereflendirdin. Ya Rabbi bizleri İslam ülkesinde Müslüman ana babadan dünyaya getirdin, sonsuz hamdü senalar olsun. Bizleri mefahir dolu bir tarihe varis kıldın, hamdü senalar olsun. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a bizleri ümmet kıldın ya Rabbi, hamdü senalar olsun. Ruhlar aleminde sana vermiş olduğumuz kulluk sözleşmesine sadakat gösterebilmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbi bizleri kendine layık kul eyle. Habibin Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a samimi ümmet eyle. Allah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allah hayırlı eylesin. Hasan Başkanım. Böyle beraber böyle uzak duralım. Tamam. Allah hayırlı mübarek eylesin. Allah kazası belasız nasip eylesin. Hayırlı olsun. Allah utandırmasın. Allah muvaffak etsin.
Elinden almayacağım.